Bu çok eski oyunu bilenler yorumlara yazsın. Merhaba arkadaşlar, ben Yoğun Serpi arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Smart Hit oynayacağız. Çok eski bir oyun ve benim çok eskiden oynadığım bir oyun. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyordum. Bayağıdır oynarım da. Hatta pro oyun desem yalan olmaz da inşallah paslamamışımdır. Ay vuramadım. Bam bam. Öğrenin. Aa ikili atıyorum. Bam. Aa, atamadım. Bam bam. Bam. Bam bam bam. Arkadaşlar size bir taktik, en üstten vuracaksınız. O. Ay. Ya, aynen. Vuramadım ya. Hop bam. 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 Vay vuracak sandım. Bunları da kırmayı çok seviyorum ya. Arkadaşlar da hiç cam kırmayı denemeyin. Ama işte burada kırırsın. Hayır. Allah olmadı, yanlış yaptık ya. Aa! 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 Arkadaşlar bir dakika bir şey deneyeceğim. Şunu bir alalım. Ay tıkla. Abi böyle bir şey yok arkadaşlar. Hop bam bam. Hayır bas. Abi bu bölümü çok seviyorum ben ya. En sevdiğim bölümlerden bir tanesi hatta. Arkadaşlar bu bölüm çok seviyorum ben. Bu arada baban geldi. Arkadaşlar sizin bu videoyu izlerken ben başka bir video yüklüyor olurum şu an. Abi direkt kurduk ya. Obala. Abi bölümler easy ya.
Abi ben şu an çok odaklandım oyuna ya. Çarpacağım sandım ha. Bam bam. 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 Abi, düşüreceğim bunu. Abi şöyle düşürmeyi çok seviyorum ama boş boşuna şey harcam Allah. Ya öndekini kırsam ya. Hiç öyle yapmayı ya, hiç öyle şey yapmakla uğraşma. Hayır. Abi nasıl çarptın ya? Abi nasıl çarptın ya? Oradan başlayamaz mıyım ya? Arkadaşlar ben kaldığım yere gideyim. Geliyorum. Bak. Arkadaşlar geldiğim yere yaklaştım gibi. Ya bayağı bir top biriktirdim. Abi ölüyordum. Ha. Bam. Almaya gerek yok mesela. Hop. Bam. Bu arada şeyimi de harcamadım. Git. Sinirlendim neden sonra. Bam. Hop. Bam. Abi diğerini de kırsaydı var ya ne güzel olurdu. Oy. Abi dur. Arkadaşlar bugün bu eski bir oyun oynayacağız. Abi insan bir çarpacak bu olay içinden geçti. Nasıl ölmedim ben? Çarpacakmış gibi hissediyor. Ama çarpmıyor. Bu nasıl saçma bir şey? Yani ne olur ne olmaz. Önlem olarak şunları bir şöyle kıra kıra gideyim. Bam. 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 Oha. Nereye gitti o? Ah! Çarpacaktım az kalsın. Bam. Tamam. Bam bam bam. Hop bam. İkili atıyor, çok iyi oldu bu. Bam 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 bam. Hayır. Basmayı unuttum ya. Aha. Oraya vurmam mı lazımdı? Bunlar çarpmıyor arkadaşlar. Bunlara sakin olabilirsiniz. Allah bu belki çarpabiliyor ama. Yürü git. Yürü git. Seni hiç sevmiyorum.
Bunlar hiç çarpmıyor. Bam. Şarja bakacaktım abi ya. Fırlattı. Bu ne lan? Tıskıyorum. Böyle. Korktum lan. Ulan şunu çıkarmaya korkuyorum ya. Ah! Abi ya gidin şuradan ya. Bu gerçekçi ya. Ya gerçekçi. Kırdım. Kırdım, anlamam, kır. Şöyle. Arkadaşlar anladınız mı taktiği? Belli oluyor ya. Yerdeyken. He. Böyle kırarlar işte. Ben sizlere kıracağım. Korkuyor çünkü. Şuna ya. Abi çarpacağım. Hadi bakayım. Hadi. Bam. Ulan canım çıktı lan buraya gelene kadar. Oo. Johnny'sin. Kırdım mı lan bir tane? Bakalım rastgele atıyorum, bakalım bir şey kırılacak mı? Kırılmadı lan. Atamadım. Rastgele atıyorum, bir şey kırılacak mı? Attım rastgele. Aa! Nasıl kırdım lan ben onu? Arkadaşlar top fırlattım mı ben orada? Ya yine içinden geçiyor abi. Çok hızlandı. Ondan da korkum yok. Yerdeydi. Abi dibimden geçti, korktum ha bir an. Bir şey çıkacak. Hissediyorum. Abi alamadım onu ya. Arkadaşlar ölene kadar pes etmek yok. Bu videoda bitmeyecek. 14 dakika sürsün bana ne. Oha lan yanlışlıkla kırdım. Çok hızlandım lan. Yavaşladım lan. Neden öyle yavaşladım? Böyle çok feci yavaşladım. Herhalde top kasmamız için bu. O kadar kolsuzum ki yavaşken bile vuramadım. Oha bu şaka mı?
Hızlandırıyor beni baba. Of. Oh. Oha. Oha ama kırdım. Bunlar çok tehlikeli. Denk gelmemesi arkadaşlar bir mucize olur. Bu ne lan? 5 tane verdi. Bu da yapmazsam olmaz. Aa! Bir tane de şuna tutsaydı lan. Lan! Oha yanlışlıkla aldım. Lan nasıl vuramadım lan ben? Bam. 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 Bam ya abi. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Al, nasıl ya? Hop. Ha, ikili top atabiliyormuşum ben. İstersen. Ha! Ben ikili oynarım peki böyle o zaman. Arkadaşlar iki elle oynayın. Daha kolay oluyor işiniz. Lan başım döndü, bu ne? Ya 11 dakika sürmüş lan. Bu ne? Bakın böyle 5 atacak işte. Oha. Bak ha. Bu ne? Zaman yavaşlatıcı gibi bir şey oldu. Bu ne lan? Lan oyunu unutmuşum lan baya. Lan! Korktum lan, yapılır mı o? Abi yine korktum. Aa, bunlar çok değişik lan. Çok sevdim bunları. Abi vuracağız tabii ki. Oha, topumu yok ediyormuş. Bakın. Topumu yok ediyor. Seni hain bostan. Abi değmedi. Neden ikili atayım? Abi korkutuyor adamı, yapmayın ya. Abi iki atmak istemiyorum ya. Ben tekrar atmak istiyorum. O zaman.
Ulan checkpoint aldım. Bu ne? Ha, ağır çekim mi? Lan! Hayatım gözümün önünden geçti. Abi nasıl ya? Abi ben check... Aa! He, premium istiyormuş. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.